Türk Medeni Kanunu'na göre, kişilik nasıl başlar? A. Sağ ve tam doğumla. B. Ayırt etme gücünün kazanılmasıyla. C. 7 yaşına girmekle. D. Reşit olmakla. E. Evlenmekle. Aşağıdakilerden hangisi, hukuk devleti ilkesinin gereklerinden biri değildir? A. Yasal idare. B. Devlet faaliyetlerinin belirliliği. C. İdarenin mali sorumluluğu. D. Yargı bağımsızlığı. E. İki kanatlı yürütme organı. Aşağıdakilerden hangisi, Cumhuriyetin niteliklerinden olan, sosyal devletin amaçlarından biri değildir? A. Çalışma koşullarının iyileştirilmesi. B. Devlet mülkiyetinin genişletilmesi. C. Sosyal güvenliğin yaygınlaştırılması. D. İstihdamın geliştirilmesi. E. Fırsat eşitliğinin sağlanması. 1982 Anayasasına göre, aşağıdakilerden hangisi, yüksek mahkemeler arasında yer alır? A. Bölge İdare Mahkemeleri. B. İl Seçim Kurulu. C. Ağır Ceza Mahkemeleri. D. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu. E. Yargıtay. 1982 Anayasasına göre, kanunları yayımlamak görevi kime aittir? A. TBMM Başkanı. B. Başbakan. C. Cumhurbaşkanı. D. İçişleri Bakanı. E. Adalet Bakanı. 1982 Anayasasına göre, TBMM bir yasama yılında en çok kaç ay tatil yapabilir? A. 1. B. 2. C. 3. D. 4. E. 5. Tüzüklerin iptaline ilişkin davalara, aşağıdakilerden hangisi bakar? A. Yargıtay. B. Danıştay. C. İdare Mahkemesi. D. Bölge İdare Mahkemesi. E. Anayasa Mahkemesi.
Aşağıdakilerden hangisi, siyasi partilerin gelir kaynaklarından biri değildir? A. Parti üyelerinden alınan giriş ve üyelik aidatları. B. Parti milletvekillerinden alınan milletvekili aidatı. C. Devletçe yapılan yardımlar. D. Ticari faaliyet kazançları. E. Partinin mal varlığından elde edilen gelirler. Yönetmeliklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Anayasanın yönetmelik çıkarılabileceğine açıkça izin vermediği konularda yönetmelik çıkarılamaz. B. Yönetmelikle düzenlenen bir konunun mutlaka yasal dayanağının bulunması gerekir. C. Yönetmelikle suç ve ceza konulamaz. D. Bakanlıklar yönetmelik çıkarabilirler. E. Normlar hiyerarşisinde genelge, yönetmeliğin altındadır. Aşağıdakilerden hangisi, Mayıs 2007'de Fransa Cumhurbaşkanı seçilmiştir? A. Jacques Chirac. B. Jean-Marie Le Pen. C. Ségolène Royal. D. Nicolas Sarkozy. E. Valéry Giscard d'Estaing. Kyoto Protokolü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Genel olarak AB üyesi ülkeler tarafından desteklenmektedir. B. Protokolü en son imzalayan ülkeler, ABD ve Avustralya'dır. C. İklim değişikliklerini ve bu değişikliklerin canlılar üzerindeki olumsuz etkilerini önlemek amacıyla düzenlenmiştir. D. Sera gazı emisyonlarının azaltılmasına yönelik yükümlülükler içermektedir. E. Ülkelerin emisyon ticareti yapmasına olanak sağlamaktadır. Türkiye'de yapılacak olan 2011 Dünya Üniversiteler Arası Kış Olimpiyatları, aşağıdaki kayak merkezlerinin hangisinde düzenlenecektir? A. Uludağ. B. Ilgaz. C. Kartepe. D. Kartalkaya. E. Palandöken.